Başladı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hep birlikte suluk temizliği yapacağız. Bu suluklara bildiğiniz gibi el girmiyor, fırça girmiyor. Yani şöyle yakından size ben göstereyim suluğun içindeki pisliği. Şöyle yakından, biraz daha yakından. Ondan sonra bakın, bunu bilerek temizlemedim. Hatta bu suluk duruyordu bayağıdır bende. Video çekeceğim için, sizi aydınlatmak için şöyle bir video çekmek istedim. Uzun zamandır bunun birçok yöntemi var. İçine taş koyuyorlar, kum koyuyorlar, suyla karıştırıyorlar ve ama içindeki tam pislik gitmiyor. Ben bir yeni yöntem buldum. Sizle paylaşmak istedim. Bize gereken malzemeler şöyle sadece bir tane Domestos. Şöyle göstereyim yakından. Herhangi bir çamaşır suyu da olabilir. Şöyle bir tane Domestos. Bir dakika. Şöyle bir de kaynamış, şöyle kaynamış su arkadaşlar. Şimdi daha önce ben çok denedim. Böyle suluklara taşları koydum içine, kum koydum. Suyla beraber karıştırdığımda tabii pislik çıkıyor ama yine şuralarda tortuları, pislikler tam anlamıyla çıkmıyor. Eğer suluğunuzu böyle yepyeni, yeni hale getirmek istiyorsanız bu büyük suluklarda daha kolay el girdiği için süngerle temizleniyor, fırçayla temizleniyor. Onların temizliği daha kolay olduğu için ben buna kendimce bir yöntem buldum. Sizle de paylaşmak istedim. Denerseniz kendiniz de zaten sonucunu göreceksiniz. Tertemiz bir suluğa kavuşacaksınız arkadaşlar. Ne gerekiyor bunun için? Bir tane Domestos, çamaşır suyu da olabilir. Herhangi bir çamaşır suyu, herhangi bir marka fark etmiyor. Bir de kaynamış herhangi bir kettle'da ya da çaydanlıkta herhangi bir kaynamış bir su bize yeterli olacaktır. Şimdi bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun herhangi bir ölçeği yok. Bu suluğa şöyle aldığımız zaman suluğumuzun içine göz kararı şöyle açıyorum. Şöyle açıyorum. Şöyle göz kararı çamaşır suyu koyuyorum. Yani bunun bir şeyi yok. Böyle nasıl diyeyim, bir çay bardağının 5'te biri kadar falan koysanız da olur. Ben göz kararı koyacağım. Siz ölçek yapmak isterseniz, yani çok yorumlar geliyor. İşte abi işte ne kadar koyalım, ne kadar koymamız lazım diye. Bunun bir ölçeği yok. Yani ortalama bir çay bardağının 5'te biri kadar koysanız yeterlidir. Ben ama göz kararı koyacağım. Daha bunu uzun zamandır yapıyorum. Yaklaşık 1-2 senedir yapıyorum. Sizle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur. Şöyle gösteriyorum. Şöyle göz kararı şu kadar şöyle koyuyorum. Bu kadar fazla bile. Buna koydum. Sonra buna koyduktan sonra buna da koyalım arkadaşlar. Yani bunu da göstereyim. Bunu da temizlemedim. Bunun da içi pis. Şöyle yakından görebilirsiniz. Buna da ortalama göz kararı koyuyorum. Ya buna koymasak da olur da yani elimizde süngerle falan ya da bir bezle falan silsek de olur. Ama ben böyle daha sağlıklı bulduğum için cam gibi olacaktır zaten kendisi. Şöyle buna da göz kararı şöyle.
Şöyle koyuyorum. Buna da bu kadar yeter. Bunu koyduktan sonra arkadaşlar böyle sıcak suyumuzu koyacağız şimdi. Mümkünse ılık değil, kaynatılmış su olacak. Bunu böyle ağzına kadar dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Herhangi bir çalkalamamıza falan gerek yok. Böyle koyuyorum. Böyle koyuyorum şu an. Yani bunu hep deneyin. Bütün suluklarınızı böyle temizleyeceksiniz. Suluğunuz yepyeni olacak. Tertemiz olacak. Böyle tam boğaza kadar dolduralım. Şu boğazdaki delik var ya arkadaşlar. Şu boğazdaki deliğin tam altına kadar dolduralım. Ben biraz daha ekleyeceğim suyu. Şöyle ekliyorum, ekliyorum. Biraz köpürüyor. Köpürdükten sonra biraz suluğun oturmasını bekleyin. Köpüğün oturmasını bekleyin. Çünkü taşmasın diye biraz daha bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi sıcak suyu koyduğumuz zaman hemen taşıyor bu. Şöyle buna doldurduk. Ama aynı şekilde bunu da dolduruyorum arkadaşlar. Üstünüze falan gelmesin, çamaşır suyudur. Kıyafetlerinizden olursunuz. Bunu da koyduktan sonra bu suyun içinde 3 ile 6 saat arasında, maksimum 4-5 saat falan beklediği zaman tertemiz olacaktır. Yani herkes denesin. Bunu ayda bir yapmak lazım. Suluklarımız pis olduğu zaman biliyorsunuz bütün hastalıklar suluklardan geliyor. Ondan sonra bu torkulardan geliyor. Bak buralar yaklaştır. Buralar bak böyle yeşil yeşil olmuş, pislik olmuş. Yani bunlara çok özen gösterelim arkadaşlar. Bütün pislikler, bütün hastalıklar yem ve suluklardan geliyor. Sulukların temizliği çok önemli. Bunu böyle 3 veya 6 saat arasında beklettiğimiz zaman dökün içindeki suyu, güzelce çalkalayın ve suluklarınızı tertemiz olacaktır. Cam gibi olacaktır. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkes Allah'a emanet olsun.